Bir yaşından itibaren, hatta belki de bir yaşından önce oyalansın diye annesi çocuğun önüne hareket halindeki bir bilgisayar koyuyor. Cep telefonunu çocuklar iki yaşından itibaren elli yaşındaki babalarından daha iyi kullanıyorlar. Yeni nesil teknolojik bir nesil, robot nesil geliyor doğru ama tıpkı robotlar gibi utanmıyor. Elektriği kesilince hareketsiz kalıyor, pili bitince eğri büğrü sesler çıkarıyor. Ama onun dışında hayası olmayan teneke parçası gibi bir nesil geliyor. Edep tuşu olmayan klavyeleri kullanan nesil bir tepede dursun, öbür tepede de peygamberinin hayasından, utanmasından söz edecek olan sahabinin genç bir kızdan daha hayalıydı dediğini düşünsün. Hangi tepeyi ve biz neresindeyiz? Bu iki zıt tepenin, bir sahabinin şu Peygamber aleyhisselamın ahlakını, hayasını tarif etmek için kullandığı cümleye bak. Bir de şimdi edep tuşu olmayan klavyeyi kullanan yeni nesle bakın. Kardeşler, burada okul ödevi, işte iletişim veya eğlence gibi bir sürü nedenler veli olarak bizleri, anneleri, babaları bilgisayar kullanmaya, internet kullanmaya mecbur ediyor diye düşünüyoruz. Böyle, bunu böyle kabul ettik. Çaremiz yok dedik. Öğretmen ödev verdi vesaire. İşte anne ve baba için gerçekten ciddi bir sorun. Ben buna bu bilgisayarı, bu interneti almazsam ne yapar, nereye gider? Gerçekten bunlar böyle tenkit etmesi kolay ama akşamdan sabaha kadar da çare üretmesi o kadar da kolay değil. Bunlar ümmeti Muhammed'in dertleri. Nasıl Siyonizm diye bir dert varsa başımıza, uluslararası sömürge kuruluşları diye bir şey var ve biz bunları akşam kararlaştırıp sabahleyin imha edemiyorsak, bu da onun gibi bir belvai umumi bu. Bir afet, insanlığın afeti bu. Bu edep tuşu olmayan e, klavyeleri üretenler bile artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Canavar büyüdü büyüdü, onlar da yemeye başladı şimdi. Onlara da daldı canavar. Yani ama bir kere de üretip saldılar bunu piyasaya. Kendileri de kaçacak bir yer arayamıyorlar. Biz her halükarda kardeşler. Yani bunu her şeyden önce bu edep tuşunun olmayışını, tıpkı ekmeğimizde hormon bulunması, yediğimiz salatalığın, yediğimiz mısırın filan arızayı vücudumuzda oluşturması ama bizim çaresiz gene ekmek, gene mısır, gene peynir almak zorunda kalışımız gibi değerlendirip, yani kökten böyle atın bu melana, camdan atın hem de, yuvarlansın caddeye atın demiyorum. Bu yapılacak değil. Tıpkı artık ekmek yemeyin, bu ekmekte bir sürü sorun var diyemeyeceğim gibi, bilgisayara atın diyemiyorum. Ama bu, bu aletin içinde edep tuşu yok.
Edep tuşu olmazsa elli sene sonra nesil biter. İnsanlık diye bir şey kalmaz. Robotların, yedi milyar robotun olduğu bir dünyada yaşarız biz. Bunun için biz müminler olarak bunu bir tıpkı nasıl ekmeği az tüketerek, filan tedbiri alarak veya organik tarım diye bir şey yapmaya çalışarak bir ön tedbir alıyoruz. Ama önleyemiyoruz. Hiç olmasın bir şeyler yapalım diyoruz. Yani hepten de bir taş gibi, kalas gibi bir kenarda beklemeyelim. Nasıl diyorsak aynı şekilde bu ümmetin, ümmeti Muhammed olmayı gerektiren en bariz farklılıklarından olan edebimize ve ahlakımıza tasallut etmiş olan şu edep tuşu bulunmayan klavyeler karşısında müminler olarak biz kendimiz neler tedbir alabiliriz? Bunları konuşmak zorundayız.